Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ETS 2 için satın alınan veya hediye olarak gelen DLC'leri, sizde bulunan DLC'leri oyun görmüyorsa bunu nasıl düzeltebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Bunun çok kolay bir yöntemi var. Arkadaşlar öncelikle kütüphane kısmına geliyorsunuz ve ETS 2'yi seçiyorsunuz. Daha sonra buradan aşağıya gelip burada DLC kısmına geliyorsunuz. Burada kaç tane DLC'niz varsa çıkar. Burada DLC'mi yönet kısmına giriyoruz. Sizde burada arkadaşlar bunların hiçbiri mavi tikli olmayacak. Aynı bu şekilde olacak. Hepsi siyah olacak. Oyun görmüyorsa bu şekildedir. Bunları mavi tik yapın ve kaydete basın. Daha sonra bu artık oyunumuzda gözükecektir. Ama öncelikle oyuna girip bir test edelim. Şimdi geldik. Burada mesela ağır yükler falan vardı. Şöyle tek seferlik iş dedim. Pardon, tek seferlik iş değil. Burada serbest çalışa geliyoruz. Burada yük ağırlığı düşen, yani en ağır yük. Görmüş olduğunuz gibi satın almış olduğumuz DLC'lerde ağır yükler bu şekilde burada bulunuyor. Ne bileyim, teker modifiyesi falan da vardı. Hatta onları da göstereyim. Arkadaşlar siz oyuna ilk girdiğiniz zaman size DLC'leri aktif edilsin mi diye bir soru soracaktır. Tabi World of neydi lan o? World of Trucks'a bağlıysanız şöyle gelelim. Burada tırımızı tamir et seçeneğine gelelim. Çekici yapılandır. Burada arkadaşlar artık şöyle göstereyim. Jantlar için ayrı şeyler de gelmişti. Bende en son bu vardı. Şöyle değiştirilebilir jant modifiye paketleri var. Görmüş olduğunuz gibi. Yeni egzoz. Şu şekilde jantlar, yine boyanabilen jantlar. Şöyle göstereyim size. Bunları yapabilirsiniz. Kabin aksesuarı ekleyebiliyorsunuz şu şekilde. Şu alana da bir şey ekleyelim. Mesela buraya buzdolabı ekleyelim. Buzluk, araç içi buzluk. Şu kısımda görmüş olduğunuz gibi bir sürü şey var. Burada böyle ışıklı bir şey yok mu? Bu güzel değil.
Bu daha iyi sanırım. Yani şunu yapalım. Buraya cama şöyle şuraya görmüş olduğunuz gibi bir sürü şeyi ekleyebilirsiniz. Ben şuraya bir tane Volvo, bir tane şuraya Volvo, buraya da bir TS'nin amblemini koyacağım. Şu kısma, pardon, şu kısma perdeler eklenebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi ben şunu seçeceğim. Daha sonra böyle birçok şeyi ekleyebilirsiniz. Kabin aksesuar paketi olduğu için. Eğer DLC satın almayı düşünüyorsanız şöyle göstereyim size. Evet, ne ara keşfettik ben de bilmiyorum ama. Evet, şöyle oyundan çıkalım. Şu arkadaşlar, şu Heavy Cargo paket teker yapılan tuning pack yazıyor, yani teker yapılandırma paketi, kabin aksesuarı, bu üçü arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şöyle DLC'lere gelelim. Satın almanızı önerdiğim şey arkadaşlar. Yani şu anda indirim olduğu için bunları satın almanızı öneririm. Şu Going East, İtalya, High Power Cargo Paket, işte Heavy Cargo Paket, kabin aksesuarları. Teker çok önemli değil ama yine de almak isterseniz alabilirsiniz. Ne bileyim, İskandinavya. Bunları satın almanızı öneririm. Diğerleri çok boş zaten. Bir boya, ne bileyim, Goodyear'ın boyası için 4 lira 20 kuruş. Şu anda indirimde o da. 6 lira boşu boşuna ödemiş olmayın. Evet, bu şekilde benim satın almanızı önerdiğim şey bu. Mesela şuraya yazayım. Nereden yazılıyor? Evet. Neydi ya?
Beyond the Baltic Sea. Bunu da alın. İtalya, İskandinavya oyunun kendisi başka bir yani şu Beyond the Baltic Sea'de de var. Ben oradan aldım. Neydi ya onun ismi? Evet. Evet, şu paket şöyle. Arkadaşlar bu paketteki her şey bende var. Bu paketteki bende toplam yani 6 lira 20 kuruş tutuyordu. Şu ilk üçü bende vardı. Normalde 12 lira gibi bir şey tutuyor. Görmüş olduğunuz gibi ETS 2, ETS 2 Going East, İskandinavya, High Power Cargo paket, kabin aksesuarları ve teker yapılandırma paketi. Bunları sadece 12 liraya almış oluyorsunuz. Normalde ise ETS 2 sadece 39 lira. Görmüş olduğunuz gibi acayip bir indirim var. Satın almanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.